Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Fortnite oynuyoruz arkadaşlar. Fortnite'da şöyle bir ağlak araçta atlayalım. Evet arkadaşlar, ağlak araçlara doğru inişimizi gerçekleştiriyoruz. Şöyle mikrofonu birazcık daha uzak tutalım. Evet. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şöyle paraşütümüz açıldı. Şu Groot'u seçeyim ya. Evet. Şimdi. Aha, sandık yok. Bu ildi bırak. Bu ildi bırak. Koş. Evet arkadaşlar, şöyle hızlıca alalım. Bana bir tane şey verseydin ya oyun pompalı. Çok efsanevi sandık. Ne geliyormuş? Güzel. Yani iyidir. Evet. Oha, 6 milimi. Bas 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 bas. Ses var. Ay, ödüm koptu. Nereden fırladın sen? Ay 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 ay. Arkadaşlar. Ağzımda arkadaşlar kelimesi takın alışkanlık yaptı. Kurtulamıyorum ya. Evet, çok güzel, tamam. Oo, bas şunu, bas bas bas. Evet. Oh, tamam. Az kalsın ölüyorduk ya. Of. Hangisi daha iyi ki bilmiyorum. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ama yakışmıyor Groot. Of, bu ne çok felaket can götürüyorlar ya. Bildiğiniz ölümsüzler ya. Çok da canım yok şimdi. Aa, sen ne yaptın ha? Bu ne ya?
Canım yok ya, canım canım. Bu ne ya, buraya ne yapmışlar böyle? Can kiti lazım ya. Ne yaptınız böyle siz bu ağlak karşıda? Aha. Aa! Aa! Arkadaşlar. Bak yine ağzımda geldi. Kurtulamayız. Kurtulamıyorum. Uf. Hayır. Püh. Aha. 3200 DPI'ye geçti ya. 1200'e geç. 1200. Ben 1200 kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle. Heh. Of, güzel oynamıştık oysa ki. Evet, videomuz kaç dakika? 4 dakika mı? Birazcık kreatif mi oynasak veya bir tur daha mı atsak? Bir de arena oynayalım. Bir tur da arena oynayalım. Ben arena hiç kasmıyorum. Aa, Groot'u seçelim, dur. Yükle. Tamam, Groot. Evet arkadaşlar. Şimdi bir turda arena oynayalım. Evet. Bunun ekranı ne oldu şimdi ya? Bir dakika. Allah. Bug'a mı girdi bu ya? Bunun böyle olmaması lazım. Seviye gözükmüyor. Bug'a girdi herhalde. FPS neden düştü ya? Galiba tam ekranlarından dolayı. Neyse, şimdi arttı, 250'ye çıktı. Şimdi arkadaşlar şurada ölürüz ya. Nereye gitsek, nereye gitsek, nereye gitsek? Buraya gidelim.
Şuraya atlayalım arkadaşlar. Biraz geç atladık. Of. Arenada neyse kasma bomba yok ya, yeter. Bu tam ekrandan dolayı kaynaklanıyor. Evet arkadaşlar, şöyle 4 dakika o kadar kısa olmuş muydu ya? Şöyle pompalı full. Habire pompalı pompalı pompalı. Neyse, pompalı güzeldir ya. En azından şeye baskın yaparız. Yapmaya Iron Man'e bir baskın yaparız. Aa! Görmezmiş. Iron Man'e ben bir baskın yapacağım. Aha. Şey oldu. Şu Iron Man'i almalıyım ben. Gelsene hackleyelim. Aa! Oha! Ben öleceğimi nereden biliyordum? Tahmin ediyordum. Aşağı gidelim. Iron Man orada mıydı? Arena girince böyle oluyor. O zaman bir kreatif girelim arkadaşlar. Bir tur kreatif. Bilgisayarda daha yeni olduğum için arkadaşlar. Normal yani. Yani 4 gün olmuştur. Evet arkadaşlar. Şimdi şu map'i açalım da bir edit yapalım. Evet, açılıyor. Evet.
Editimizi edit ve aim map yapacağım. Bakalım nasıl yapacağım. Dün 15-30 falan yapmıştım arkadaşlar. Evet, başlayalım. Bilgisayardan edit güzel oluyor. Telefondan ben eskiden yapıyordum arkadaşlar. Yani telefon biraz zordu. Bu falan çok zor yapıyordum. Ah, en sevmediğim şey oldu. Biraz durakladım. Birazcık daha odaklanmam lazım. Of, Windows şeyi oraya kaydı. Ben düzeltirim onu da. Arkadaşlar, Forza Horizon kaydetmiyor demo olduğu için. Çok çok sinir bozucu. Ben kaydeder sanmıştım. Kaydetmiyor. Çok durakladık ama ya. Şu Fortnite tam sekme yüzünden çok durakladık. Oyunu kaydetmiyor. Çok gıcık. Hani madem bu multiplayer'ı oynayamıyoruz. Ben denedim bir yoldan ama yok. En güzel Fortnite. CSGO atarım belki kanala. Minecraft gelebilir. Minecraft sıkılırsınız diye atmayacağım. Atabilirim. Ben atmayabilirim. Çok durakladık. Yani 14 falan olur da. Burada biraz hızlıyız ama.
Kesin kötü olacak ama. Oyuna da almışım. Ne? Bir de bu kadar takılmama rağmen mi bu kadarız? Ben daha kendimden çok kötü bekliyordum açıkçası. Şunu şöyle şuraya çekelim. Şimdi oyunu bitirelim. Ben kendimden çok kötü bekliyorum açıkçası. Bir de o kadar takıldım yani arkadaşlar. En az 16 vardı benim. Belki bir şansımızı eğimde deneyelim. Tamam. Bu bitti. Hop hop hop. Bir deagle vuruşu yapalım. Ben deagle oynamayı daha çok seviyorum. Şimdi biraz bundan.
Hı. Evet, burası tam videoluk. Aa! Evet arkadaşlar, iyiyim. Aa! Ha! Eğimim bitti. Nasıl vuramadım ben ya? Ben buraya gidiyorum. Bir de altı bir. Ne? Nasıl değmedi o? Bu altı P'yi yapmıyor mu? Ha şimdi oldu. Bunda oldu. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın.